Kurban Bayramı'nın ilk günü Bodrum sahillerinde adım atacak yer kalmazken, otel doluluk oranları %90'ı aştı. Trafik yoğunluğunun yaşandığı ilçeden nüfusun 1 milyonu geçtiği tahmin ediliyor. 9 günlük Kurban Bayramı tatilini fırsat bilen yerli turistler Bodrum'a akın etmişti. Arife günü akşama kadar trafik kuyruğu kilometrelerce uzamış, vatandaşlar yaklaşık 5 dakikalık yolu 1,5 saatte tamamlayabilmişti. Adım atacak yer kalmadı. Bayramın birinci günü sahillerde insan yoğunluğu oluştu. Deniz, kum ve güneşin tadını çıkartmak isteyen tatilciler sahilleri doldurdu. Denizde ise tatilcilerin yoğunluğunun gözle görülecek kadar fazla olduğu dikkatlerden kaçmadı. Bodrum Kaymakamlığı ve Bodrum Belediyesi başta olmak üzere emniyet güçleri denetimlerini sıkılaştırdı. Kolluk kuvvetleri vatandaşların güvenli bir tatil yapmaları için güvenliği en üst seviyeye çıkarttı. Uçaklarda ek seferlerini 3 katına çıkartırken, otobüs şirketleri ise bazı şehirlerden saat başı olarak sefer düzenlemeye başladı. Öte yandan, sadece karadan ve havadan değil denizden de gelen insan sayısının hayli fazla olduğu gözlemlendi. Yüzlerce tekne Bodrum'un her koyuna demir attı. Birçok tatilcinin de mavi yolculuğa çıktığı öğrenildi. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.